Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden beraberiz. Yalı Çapkını muhteşem fotolarla karşınızdayız. Dizimizin muhteşem oyuncu kadrosu Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun yeni ve özel paylaşımlarını, dizimizin muhteşem ekibinden gelen en güzel karelerimizi sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın.